Herkese merhaba, günaydınlar. Bugün biraz daha uzun bir video çekeceğim çünkü gerçekten çok önemli konuların konuşulması gerekiyor. Şu anda özellikle iki bin yirmi beş öğrencileri hem lisans hem lisansüstü tam karar aşamasındalar ve, e, birçok okula kabullerini veriyorlar. Ona göre de vize işlemlerine geçiyorlar. Özellikle iki bin yirmi beş mezunları için çok önemli söyleyeceklerim var. Çok kritik bir sene, çok önemli. O yüzden bölüm seçimlerinizi ve özellikle de, e, ülke seçimlerinizi çok düzgün yapın ve çok büyük değişime hazırlıklı olun. Çünkü hiç beklemediğimiz kadar farklı bir dünyaya, e, açılıyoruz. Bu bir ön sözü, öngörü veya herhangi bir şekilde bir tahmin değil. Bunlar ciddi olarak ta iki bin on dört yılından beri birebir konuşuluyor. Üniversitelerde alınan kararlar öyle bir gecede alınan kararlar değil. Bir takım şeyler bir şekilde gerçekleşiyor ama kaosun arkasında aslında başka sebepler var. Bugün sosyoekonomik, politik diye gördüğümüz konuların arkasında aslında çok bilmediğimiz, görmediğimiz, tahmin edilmeyen ana noktalar var. Bu karar iki bin on dört yılında Stanford Üniversitesi'nde karar verildi. üç yıl öncesinde de Bologna Üniversitesi'nin orada tekrar bakın üçüncü bin yılın, e, yapılandırılması için üniversiteler nezdinde tekrardan devreye alındı. Yani o yüzden sürpriz değil. Her şey çok öncesinde bilinçli bir şekilde yapılanıyor. Peki ne olacak? Bu önümüzdeki iki bin otuz yılına kadar üniversite eğitiminin yüzde yetmiş ikisi birinci derecede, e, özellikle hibrit bir şekilde online'a doğru kayacak. Yapay zeka inanılmaz derecede birçok dinamiği alt üst edecek. Alt üst ediyor bile. Şöyle bir hesap yapın. on altı bin altı yüz altmış altı tane doktora öğrencisinin altmış yıllık yapacağı çalışmayı DeepMind Google A I'yı, ki bu da A I yani e, General A I açısından ya da Super Intelligence açısından bakmıyoruz. Bir yılda yapıyor. O yüzden yirmi bin e, pound'a e, anlaşmasını yaptı Oxford Üniversitesi. E, bir e, doktor öğrencisinin yapacağı işin bütün çalışmalarını orada gerçekleştirecek. Yani o yüzden o, o durum çok farklı. Üniversite eğitimi alt üst olacak. Meslekler alt üst olacak. Birçok meslek çok ciddi şekilde kılık değiştirecek. Bakın hukuk kalacak ama hukuk kılık değiştirecek. Strateji değiştirecek, içerik değiştirecek. Tıp, reçete doktorluğunun biteceğini size yıllardır söylüyorum. Ama şekil değiştirecek. Sofistike bambaşka bir tıpla, özellikle de robotik cerrahi gibi sofistike birçok alanda inanılmaz yeni değişiklikler gelecek.
Elbette ki mühendislik çok değişecek. Mühendislik fakültelerinde inanamayacağınız derecede, e, büyük bir hummalı çalışma var. Bununla paralel tabii ki Computer Science Correlated dediğimiz yazılım alanında da büyük bir değişim söz konusu. Bugün aklınıza gelebilecek direkt olarak bilgisayarla çalıştığımız birçok alan tamamen yapay zeka tarafından yapılacak. O yüzden yıllardır söylediğim bir konu var. Hatta bu konuda kitaplarım var. Human Computer Interaction. M I T'nin söylediği gibi, ki bu yıllardır üzerinde durulan bir konu, Human Computer Interaction, yani sadece A I değil, sadece insan değil, insan ve A I'nin bir araya geldiği bir alana doğru gidiyoruz. Bunun da yeni adı Artificial Superintelligence olarak devreye giriyor. Ee, çok çok kısa bir süreç içinde bölüm seçimlerinizin çok stratejik yapılandırılması lazım. Curriculum değil, yani müfredat değil ya da extra curriculum değil. Bakın altını çiziyorum. Ee, bunu da bu terminoloji olarak lütfen bir kenara yazın. Super curriculum dediğimiz yeni bir sistem devreye giriyor. Yani sizin sadece üniversitede aldığınız eğitim falan yetmeyecek. O yüzden iki bin yirmi beş yılında sadece Türkiye'de ya da yurt dışına gidecek olan öğrenciler açısından konuşmuyorum. iki bin yirmi beş yılı çok büyük bir dönüm noktası olduğu için Amerika'da, Hollanda'da, Uzak Doğu'da, Kanada'da, İngiltere'de okuyan öğrencilerin, Türkiye'de okuyan öğrencilerin, lise ve üniversite öğrencilerinin de iki bin yirmi beş yılını bir kenara yazmalarını istiyorum. Nasıl iki bin yirmi bizim için bir pandemi yılıydı, hayatımızda önemli bir tarih olarak devreye girdiyse iki bin yirmi beş yılı da öyle olacak. Bundan sonraki en önemli sıçrama yılı iki bin otuz. O yüzden iki bin otuza kadar olan sürecin çok ciddi şekilde şekillendiriliyor olması lazım. Elbette ki çok büyük hazırlıklar yapılıyor. Boş değiliz. Asla da, e, herhangi bir şekilde ah ah diyecek bir konumda değiliz. O yüzden yıllardır bu çalışmaların alt yapıları oluşturuluyor ve gerçek anlamda da sizin yapılanmanızı sağlayacak çok önemli çalışmalar devreye alınmış durumda. Buradaki yapmanız gereken konu şu. Bir, uyanıklılık, farkındalık, e, biat kültüründen çıkıp gerçek anlamda bilimsel verilere dayanarak hareket etmek. İşin uzmanlarına ve liyakat sahibi olanlarına saygı duymak, onları takip etmek. Bunlardan sadece biri benim ama liyakat sahibi ve uzmanım. O yüzden sizler sadece <laughs> bir kişiyle değil, biz bir karışta on kişinin en az citation'ını, yani bilim insanının, bilim dünyasının ya da alanda çalışanının, e, bilgisini, becerisini alıyoruz. Buradaki en önemli konulardan biri bu. Siz üniversiteye niye gidiyorsunuz? Liyakat sahibi olmak için. Master'a niye gidiyorsunuz? Doktora niye yapıyorsunuz? Uzmanlık almak için. Niçin o zaman üniversiteye gidiyorsunuz? Gidin Peter Thiel'in grubuna katılın. <laughs> iki üç yıl içinde sizi milyar dolarlık bir startup'a dönüştürür. Bakın Thiel, e, grubu var, network'ı var. O da bir çözüm.
Unutmayın, artık çağımız öyle önemli bir konuma geldi ki yeteneklerin para bulduğu bir dönem. O yüzden yeteneklerinizi en yüksek seviyeye çıkartın. Ve bu yetenekler nasıl üst seviyeye çıkar? Super curriculum'la ortaya çıkar. Trustworthiness, yani güvenilirliğinizle ortaya çıkar. Eminliğinizle ortaya çıkar. A I'ın, e, OpenAI'ın e, eski C E O'sunun ve e, o ekipte çalışan bir kişi biliyorsunuz hiçbir şey yapmadan sadece yeteneğini ortaya koydu. Elinin altında bir tane üretim yok, bir prototipleme yok. Sadece o insanların variyetini startup dünyası iki milyarın üstünde yatırım yaptı. O yüzden biliyorsunuz startuplar üzerine de çok ciddi yoğun olarak çalışıyorum ve şu anda da özellikle çok önemli bir pozisyonum var. E, ve bunların ta lise döneminden e, başlayarak yapılandırılması lazım. E, girişimcilik böyle girişimciliği yatırım yapmadan e, girmiş olan girişimcilere, miş gibi olanlara da karşıyım. Bu alan gerçekten çok çok yeni ve bunun da e, e, cıcını çıkarmadan düzgün liyakat ve e, uzmanlıkla devam edecek bir sürece girmemiz lazım. Türkiye'deki startup dünyası da e, yurt dışındaki startuplarla bakıldığında daha çok sığ ve aynı zamanda çok da geride. Ama şunu biliyorum ki e, bugün e, Türkiye'deki gençlik ya da Türkiye'nin e, birçok yerinden başka ülkelere gitmiş olan gençler inanılmaz zehir zembelek zımba gibi gençler. O yüzden o gençlere güveniyorum e, ve çok iyi işler yapacağını, altına çok iyi imzalar atacağını biliyorum. Bugün e, birçok öğrenci var. Stanford, U C Berkeley, M I T, e, Columbia gibi e, üniversitelerden, Oxford, Cambridge, Imperial gibi, U C L gibi üniversitelerden e, mezun olup bunların gibi birçok iyi olanlarından ya da Hollanda'dan, Eindhoven özellikle ve e, Groningen, Delft gibi, Amsterdam gibi üniversitelerden mezun olup manyak startup projelerinin içinde yer alıyorlar. İşte böyle bir gençlik lazım. İşte fark yaratmak lazım. Size söylüyorum, çılgın bir zaman. Bana çılgın anne ve babalar getirin. Çılgın gençler getirin. Niye çılgın anneler? Çünkü on sekiz yaşından küçük başlamak lazım bu işe. Reşit olmaları açısından da e, bu işin e, velileri, e, çılgın anneler, özellikle yapamayacakları yok ama çılgın olanlar. E, onlarla beraber genç yaşta başlayarak büyük işler, büyük stratejiler kurarak bu işi götürüyor olmak lazım. Türkiye'yi karşılayamam ama Türkiye'yi bilgilendirebilirim. Bu ülkenin, bu cumhuriyetin bir profesörüyüm. Bununla gurur duyuyorum. Bugün ben Stanford'da çalışıyor olabilirdim. Sınıf arkadaşlarım, okul arkadaşlarım, network'üm bugün network'ün içindeki en güçlü yerlerdeler. Her zaman bunu sordum, ben niye buradayım diye. Ben gerçekten bu gençliğin çok daha iyi yere gelmesi için buradayım. O yüzden lütfen e, Beni buraya getirenlere, mentorlarıma, herkese çok minnettarım, müteşekkirim. İyi ki varlar. Şimdi ben omuz verip birçok gencin en iyi yerlere gelmesi için mücadeleye devam edeceğim. Ve çılgınca mücadeleye devam edeceğim. Delice, manyakça, çılgınca hareket edeceğim. Bu süreç içinde yapılması gereken çok çılgın işler var. Lütfen bunları dikkate alın.